Arkadaşlar hepinize selamlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte DLS 19'un DLS 23 halini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi grafikler falan bu şekilde. Oyunda olmayan futbolcular da var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Pele, Maradona gibi futbolcular da var. Öncelikle bugün Galatasaray kadrosunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Göstermeden önce hemen bir takım özelleştir kısmından takımımızın ismini düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle Galatasaray yapalım hemen. Şöyle hemen takımımızın Galatasaray yapalım. Şöyle onayla diyelim. Onayladık arkadaşlar. Şimdi bir formayı düzenleyelim. Formada hemen şöyle ev sahibi parçalı yapacağız. Şöyle ev sahibine şöyle parçalı formamızı bulalım. Evet, parçalı bulduk arkadaşlar. Şimdi renkleri düzenleyelim arkadaşlar. Şuradan hemen renkleri düzenle diyelim. Birinci kısmı zaten kırmızı. Şimdi ikinci tarafını sarı yapalım. Şöyle hemen sarı kısmına getirelim. Yaptık. Hemen diğer bir şeye geçelim. Çoraplar zaten siyah arkadaşlar. Galatasaray'ın şortu beyaz. Normal şu anki forması. Şort şeritlerini siyah yapalım. Forma şeritlerini siyah yapalım forma şeritlerini arkadaşlar. Sponsoru da siyah yapalım. Ve forma numarasını da arkadaşlar siyah yapalım. Böyle Galatasaray'ın gerçekten iyi oldu bu şekilde. Şort numarasını da kırmızı yapalım. Böyle kırmızı kalsın. Böyle forma olmadı. Şortun şeritleri olmadı. Şort şeritlerini de kırmızı yapalım. Evet, böyle iyi oldu arkadaşlar bence. Şöyle hemen geri gelelim. Evet, şimdi sizlerle birlikte transfer şeyini göstereceğim. Transfer listesini görmüş olduğunuz gibi Ronaldinho var, Pele var, Maradona var. Bunun yamasını arkadaşlar ileriki videolarımda size göstereceğim. Pele'yi görmüş olduğunuz gibi Pele yakında efsaneler kadrosunda kuracağım. Ronaldinho görmüş olduğunuz gibi Kaka var. Ronnie var. Zidane var. Başka kim var arkadaşlar? Iniesta var. Pirlo var. İbrahimovic var. Lewandowski var. Birçok isim var arkadaşlar. Onların videolarını da yakında sizlere göstereceğim, çekeceğim arkadaşlar. Hemen Galatasaray kısmına gelelim. İşte Galatasaray kadromuz bu şekilde arkadaşlar.
Hemen hemen %90'ı bu şekilde bir kadro. Kalede Muslera, defansta Angelino, Ramos inşallah Galatasaray gelir. Nelson arkadaşlar. Normal Nelson çıkmadığı için ben de Portekizli Nelson'u buldum arkadaşlar. Onu aldım. Patrick Van Aanholt görmüş olduğunuz gibi. Maalesef Sacha Boey falan çıkmıyor. Patrick Van Aanholt. Lucas Torreira, Paredes ikilisi. Paredes daha gelmedi ama ben ileriki zamanlarda geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah da gelir. Galatasaray'ın yeni transferi Kerem Demirbay maalesef çıkmıyor. İnşallah ismini doğru telaffuz ediyorumdur. Çıkmadığı için Paredes'i koydum arkadaşlar. Oliveira da çıkmıyor oyunda maalesef. Kanatlarda Zaha var görmüş olduğunuz gibi. Diğer kanatta Milot Rashica, sağ kanatta. Forvet arkası Mertens ve ileride Mauro Icardi bulunuyor. Rashica görmüş olduğunuz gibi o da Galatasaray'a inşallah imza atar. Onu çok bekliyorum. Gerçekten çok iyi futbolcu. Tekrardan şöyle Ramos falan göstereyim. Ramos transferi gerçekten çok zor ama Arabistan'ı bekliyormuş. İnşallah Galatasaray'a kabul eder. Yani orada bir Şampiyonlar Ligi var çünkü. Bakalım ne olacak. Yedeklerde Bakambu var. Galatasaray'ın yeni transferlerinden bir tanesi. Bakambu, Wesley Sneijder var. Juan Mata var ve görmüş olduğunuz gibi Didier Drogba arkadaşlar. O da efsane futbolculardan bir tanesi. Maalesef değişiklikler kısmını doldurmam için onları koydum. Gomis ve Arda Turan da bu şekilde var arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi yakında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, ay pardon arkadaşlar, Fenerbahçe'yi ben yapmıştım ama isterseniz bir daha yapabilirim. Videolarım kısmından bulabilirsiniz. Beşiktaş'ın kadrosunu yapacağım arkadaşlar ileride. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.